Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Isparta yerel basın olarak Isparta'da bulunan Büsra Makina İşletme Sorumlusu Abdülgafur ile birlikteyiz. Abdül Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Kaliteli ve profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Efendim, Abdülgafur kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman oldu?
1994 Isparta doğumluyum. 2009 Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesinden Ziraat Mühendisi olarak mezun oldum. Şu anda da yüksek lisansıma devam ediyorum. Sektöre girişim okuduğum yıllarda başladı. Şirketimizin kurucusu Hidayet Bey benim halamın oğlu olur, kuzenim olur. Kendisi beni buraya aldı. Okul bittikten sonra da devam ettik. Yani sektör güzel bir sektör. Enerji sektörü hiçbir zaman tükenmeyecek bir sektör. Ondan sonra çalışmalarımıza devam ettik.
Gayet güzel. Peki efendim, dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim. Burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Biz öncelikle burada Dalga Kıran'ın Isparta, Burdur, Afyon yetkili bölge distribütörüyüz. Dalga Kıran kompresör ve diğer marka kompresörlerin burada bakım, tamirat ve yedek parça teminini yapıyoruz. Aynı zamanda kompresörden satışımız var. Bu bölgede kompresörle ilgili bütün işleri yapıyoruz.
Çok güzel. Peki ürün çeşitlerimiz nelerdir ve bu ürünleri nereden tedarik ediyoruz?
Kompresörde pistonlu ve vidalı olmak üzere bir sürü çeşitimiz bulunmaktadır. Dalga Kıran'ın aracılığı ile. Bizim burada kendi ürettiğimiz bir markamız var. Genmark Generatör. 2018 yılında biz bunun imalatına başladık. İlk zamanlarda yurt dışına tedarik ediyorduk. Sonrasında buralardan talep gelince biz yurt içine de yöneldik. Yurt dışında 6 ülkeye ihracatımız oldu. Yurt içinde ise bütün bölgelere yolladık. Türkiye'nin her bir noktasında yolladık.
Gayet güzel.
Sürekli gelişim ve inovasyon felsefesiyle çevreye ve kullanıcılara kesintisiz güç sağlamaya başlayan firmamız bu yönde çalışmalarını devam etmektedir.
Biz burada mühendislik altyapısı ile bütün projelere destek ve çözüm sunuyoruz. Ürün çeşitliliğimizden bahsedeyim ben. 3 adet motor çeşitimiz var. Şimdilik bu. Bunların tedariğini biz Çin'den yapıyoruz. Piyasada en az 300 tane bu makinalardan var. Motorlarımız kaliteli. 7/24 servis ağımız ile, teknik servis ağımız ile müşterilerimizi hiçbir şekilde mağdur etmeden
Çok güzel.
diyemedim, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çalışmalarınıza devam edin. Peki efendim, biliyorsunuz hizmet sektörü oldukça zor. Bir de bu işin içine böyle detaylı bir hizmet girince daha bir zor oluyor. Şimdi biz şunu merak ediyoruz. Bu işin incelikleri nelerdir efendim?
Bu işin incelikleri birincisi deneyim, tecrübe. Jeneratör konusunda ve kompresör konusunda çözemeyeceğimiz hiçbir arızamız, hiçbir sorunumuz yoktur. 7/24 aktif olarak piyasada, Afyon bölgesinde, Burdur bölgesinde, Isparta bölgesinde, Uşak ve Kütahya'da olmak üzere servis ekiplerimiz var, servis araçlarımız var. Toplamda 5 adet servis aracımız var. Sürekli aktif olarak ziyaretlerine devam ediyorlar. Isparta, Burdur tarafı genel olarak mermer ocağı olduğu için mermer ocaklarına da biz tedarik yapıyoruz ve teknik servis veriyoruz. Servis hizmeti veriyoruz. Bizim aslında çalışma saatimiz sabah 8.30'da 6.30 arası. Ancak servis olduğu zaman bizim mesai saatlerimiz esneyebiliyor. Sürekli müşterilerimizin güvenini kazanmak için biz hiçbirini mağdur bırakmıyoruz. Müşteri potansiyelimiz kompresör, her alanda hava ihtiyacımız var. Sanayide olabilir, evde olabilir, bütün sektörlerde hava ihtiyacımız vardır. Jeneratörde ise elektrik olmayan yerlerde, mesela mermer ocaklarında, jeneratörle çalışan mermer ocaklarında, elektrik hattı olmayan yerlerde böyle ihtiyaçlar var.
Çok güzel. Peki lokasyon olarak Isparta'nın neresindeyiz?
Isparta sanayisindeyiz biz. Sanayi Mahallesi 3227 Sokak No 30'dayız.
Hı hı.
Sanayi daha kolay olarak Sanayi Camisi'nin alt tarafındayız.
Yani Isparta sanayiye girdik mi sizi buluyoruz.
Aynen.
Değil mi? Çok güzel. Peki sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
0532 430 12 32 0532 626 40 77. Öncelikle web sitesinden bizi ziyaret edebilirler.
Hı hı.
Oradan taleplerini iletebilirler. İletişim formlarından, talep formlarından. Sonrasında ise yazan numaralardan bizle iletişime geçebilirler. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Biz bu güvenin farkındayız ve kendimizi sürekli olarak geliştirmeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Hem Isparta halkına hem memleketin bütün insanlarına sağladığınız bu önemli hizmet için ayrıca teşekkür ediyoruz sizlere ve umuyoruz uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Biz de teşekkür ederiz. İnşallah teşekkür ederiz. İşimin uzmanıyım.